Otuz ikinci hafta gebelik, heyecan verici gelişmeler ve dikkat edilmesi gerekenler. Tebrikler, hamileliğinizin otuz ikinci haftasına girdiniz. Bu son aşamaya adım attığınız ve bebeğinizle tanışmaya çok az kaldığı anlamına geliyor. Bu heyecan verici dönemde neler olduğunu ve nelere dikkat etmeniz gerektiğini sizlerle paylaşmak istiyorum.
Bebeğinizde neler oluyor? Bebeğiniz artık kırk yedi milimetre boyunda ve yaklaşık bir virgül altı kilogram ağırlığında. Beyni hızla gelişmeye devam ediyor ve hafıza, öğrenme ve duyguları kontrol etme gibi karmaşık işlevler için gerekli sinir bağlantıları oluşturuyor.
Akciğerleri olgunlaşmaya başlıyor ve doğumdan sonra nefes almasına yardımcı olacak hava keseleri oluşuyor. İskeleti sertleşiyor ve kemikleri kalsiyum biriktiriyor. Cildi hala ince ve buruşuktur ancak yağ tabakası kalınlaşmaya devam ediyor. Saçları ve tırnakları uzamaya devam ediyor. Duyuları gelişmeye devam ediyor ve ışık, ses ve dokunuşa tepki verebilir. Uyku ve uyanıklık döngüleri oluşturmaya başlıyor. Sizde neler oluyor? Sırt ağrısı, mide ekşimesi, kabızlık, hızlı nefes alma, uyku problemleri, şişkinlik ve Braxton Hicks kasılmaları gibi rahatsızlıklar artabilir. Doktorunuz bebeğinizin büyümesini ve gelişimini takip etmek için bu ayda iki kez prenatal muayene planlayabilir. Ayrıca idrarınızdaki protein ve şeker seviyelerini kontrol etmek ve kan basıncınızı ölçmek isteyebilirler. Doğum planınızı tartışmaya da başlayabilirler. Öneriler: bol bol dinlenin, sağlıklı yiyecekler yiyin ve bol su için. Düzenli egzersiz yapın, stresinizi yönetin. Doğum öncesi kurslarına katılın. Bebeğinizin gelişimini takip etmek için bir hamilelik günlüğü tutun. Bebeğinizin gelişi hakkında herhangi bir sorunuz veya endişeniz varsa doktorunuzla konuşun. Heyecan verici gelişmeler. Bebeğinizin hareketlerini daha net hissedebilirsiniz. Bebeğinizin kafası doğum kanalına girmeye hazırlanabilir. Doğum izninizi alma zamanı yaklaştı. Bebeğinizle tanışmaya çok az kaldı. Unutmayın, bu hamileliğinizin en heyecan verici ve yoğun aşamalarından biridir. Kendinize iyi bakmak, bol bol dinlenmek ve sağlıklı beslenmek önemlidir. Herhangi bir sorunuz veya endişeniz varsa doktorunuzla konuşmaktan çekinmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.